Evet değerli dostlar, selamünaleyküm cümleten. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bildiğiniz gibi epey bir zaman video çekemedik. Çünkü bu zaman zarfında yakın dostlarım biliyor, bir kaza geçirmiştim. Rabbime şükürler olsun, sağlığım yerinde, tedavimi oldum. Şu an çok iyi durumdayım. Kaza geçirdim derken oturduğum yerde düştüm. Sırtımdan bir demir çubukla yaralandım. Kendi evimin önünde burada. Rabbime şükür verilmiş sadakamız varmış. Şu an sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Evet, epeydir size video atamadık. Şu an yine Oğuzlar Bağ Evi'ndeyiz, bahçemizdeyiz. Benim boyum 1.85 dostlar. Domatesimi görüyorsunuz. Allah nazarlardan korusun. Bunları ekerken zaten videolarımız var. Bunları hep sizin huzurunuzda sizlerle beraber ektik. Çapalamasını da beraber yaptık. Sırık almasını da yaptık beraber. Her sene olduğu gibi. Evet değerli dostlar, daha bitmedi. Daha bitmedi. Hadi bakalım diğer sebzelerimizi, meyvelerimizi incelemeye başlayalım. Hadi. Bu taraflar salatalık kısmı dostlar. Bakın ağacın boyuna çıktı salatalığımız. İki cins salatalığımız var arkadaşlar.
<laughs>
Maşallah bu da güzel. Hanım, aslında bu şekilde topluyorduk genelde de.
Şuradayken toplayacağız da. O kalmış yaprakların altına.
Bir haftadır unuttuk bunları toplamayı. Hatta Ayşe Hanım şurada bir tane tohumluk ayırdı. Onu iki tane mi?
Bir tane var.
Bakın neredeyse kabak kadar oldu.
Turşuluk o.
Bu turşuluk salatalığın tohumluğu. Tohumdan yine ekeceğiz bu sene. Biz birçok sebzemizin,
Bu da normal şeyin salatalığın tohumu.
evet o da diğer yediğimiz salatalığın tohumluğu. Bunları ayırıyoruz. Boyunu görebiliyorsunuz. Bu sene bir ilk yapmıştık. Biberlerimizi görüyor musunuz? 1 metreden fazla boyu var. Şu koltuk alma dediğimiz çatalından, hatta aynı bu biberin videosu var dostlar. Birçok kişi de izledi. Bunun altındaki dal ve yaprakları aldık. Hiç gübre de vermedik. Bakın biberlere. Allah nazardan korusun. Bu Charleston, bu üç burun köy biberi. Biber çeşidimiz çok bizim. Tam 6-7 tane biber çeşidimiz var dostlar.
Bakın boylarını görebiliyorsunuz ne kadar yüksek. Domateslerimiz de ona keza, Allah nazardan korusun. Bazıları 2 metreyi buldu. Domatesde de aynı şeyi uyguladık. Belirli bölgesine kadar yapraklarını kestik dostlar. Ve alttan gelen yaprak biti veya başka parazitleri domates fidesine tırmanmasını önlemiş olduk. Evet, gerçekten mükemmel bir domates yetiştirdik bu sene. Aslında hanım dün topladı bunları ama yine de biraz var altında. Orada.
Çiçek daha çok bak içinde.
Evet, çiçeği çok var. Yine patlıcan da 1 metre boyuna geldi. Şu taraf top patlıcan dediğimiz, bakın futbol topu kadar var maşallah. Tabi bunlar da bakarsanız oluyor. Bunlar acı turşuluk biberlerimiz. Dostlar bu sene şöyle bir biber buldum. Yemin ediyorum mermi gibi. Yani bunu yemek herkesin harcı değil.
O da turşuluk.
Gerçekten herkesin harcı değil. Bu biraz daha koptu bile. 3-5 gün daha durup, şu an taş gibi bu biber. 3-5 gün daha durduktan sonra hanım al, bunu yemek mümkün değil. Geçen günü damadım bir tanesini yedi çok hızlı bir şekilde. Ne diyor biliyor musunuz? Baba hayatından diyor <laughs> 5 dakika gitti diyor. Evet, fasulyelerimiz de burada. Mısırlarla karışık. Fasulyeler de 2,5 metreye yakın. Bu taraf barbunya yine dün topladı hanım. Ama yine de var daha. Barbunyayı biz çok seviyoruz. Taze fasulye haricinde barbunya da çok güzel bir yemek oluyor. Maşallah maşallah. Dedik ya, mısırlar da 2,5 metre civarına geldi. Ama kuşlarla başımız belada. Bakın karıncalar da artık çıkmış. Mısırlarımızı da toplayacağız. Bunları birkaç tanesini tohumluk ayıralım dedi hanım. Yine seneye aynı o tohumdan ekeceğiz. Kuşlar yemeye başlamış. Burada da var büyük bir koçan. Evet dostlar, biz seviyoruz bağ bahçe işini yapmayı, uğraşmayı. Allah tüm dostlarımıza da bu duyguyu tatmayı nasip etsin. Kabaklar, süs kabakları bunlar. Ağaca tırmandı. İzin verdim ben de. Çünkü meyvesi bitmişti dut ağacının. Ağaca tırmandı. Rengarenk kabakları var. Çiçek, böcek, yeşillik derken güller, sarmaşıklar. Hayat böyle gelip geçiyor.
Burada da birçok çiçeğimiz var. Akşam sefaları var, yıldız çiçekleri var. Bu Amerikan sarmaşığını da buraya sardırıyorum. Ayşe Hanım her yere, her yere saksı koymuş. Burası bu sene de orman gibi oldu. Salatalık da ağaca tırmandı. Şeftali ağacına. Size şurada güzel bir şey göstereceğim değerli dostlarım. Dikensiz böğürtlen, kimisi ahududu der buna. Salkım salkım, Allah nazardan korusun. Bu arada olanları topluyor çocuklarım zaten. Şuradan da şöyle göstereyim. Maşallah. Bu siyahlaşmış olanlar tam olgunlaşmış olanlar dostlar. Bu tarafa doğru bunu sardırdım. Elmalarımız çoktu bu sene. Birçok kişiye nasip oldu. Birçok kişi dostlarımız, arkadaşlarımıza tadımlık da olsa yetiştirebildik. Maşallah. Gerçekten erik, elma, armut bu sene çok oldu. Şöyle bahçeye bir daha bakalım dostlar. Fasulye, barbunya, domates, biber, patlıcan, salatalık. Biber çeşidimiz çok var. Salatalıkların yaprakları artık sararmaya da başladı. Normaldir. Bugün 21 Ağustos 2024 dostlar. Bugün çarşamba. Artık Eylül'de zaten her şey bitiyor. Evet, maşallah maşallah. Bu videoyu dostlar hem ben iyiyim demek için çektim sizlere. Hem de bağ bozumu, bahçe bozumu gelmeden bahçemi son defa göstereyim dedim size. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Patlıcanı az önce görmüştük. Allah tüm dostlarımıza bu şekilde sağlıklı, sıhhatli yemeği nasip etsin. Hepimize, cümlemize inşallah. Evet dostlar, kısacık da olsa bahçemin son halini gösterdim sizlere. Hem ben iyiyim demek için hem de sezon bitiyor artık. Bağ bahçe sezonu.
Bir ay sonra bir şey
Eylül'ün 10'u 15'i gibi hiçbir şey kalmaz. Kalırsa biberler kalır. Bir şey daha gösterecektim size.
Geçen sene ilk defa denedik. Ağaç bamyası ekmiştik. Onu göstereceğim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videolarımı beğenirseniz beğenip yorum yapmayı, sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Az önce dediğim gibi geçen sene ektim ben bu ağaç bamyasını. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle sarmaşık çiçek gibi dostlar. Ve bu sene meyvelerini vermeye başladı. Bakın. Bunlar ağaç bamyası. Araştırdığıma göre de çok güzel yemeğe yapılıyor arkadaşlar. Haftaya inşallah biz de Ayşe Hanım'la beraber, bakın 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 ne kadar meyvesi var. Elma ağacını ele geçirmiş. <laughs> Elma ağacına sarılmış. Ben de dokunmadım. İnşallah biz de bu hafta Ayşe Hanım'la beraber bamya yemeği yapıp tadına bakacağız.